Değerli başkanlarım, birim amirlerim, başkan yardımcılarım, triporterların çok kıymetli hak sahibi olan değerli hemşerilerim, her birinizi hem belediye başkanlığı adına hem şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bugün özel günlerden biri, 12 triporterımızı hak sahiplerine teslim ediyoruz. Daha önce 104 adet triporterı teslim etmiştik. Şimdi de 46 adet triporterın 12 tanesi birinci etapta teslim edilecek. 12, 12, 12 şeklinde de 46'ya tamamlanana kadar Allah'ın izniyle önümüzdeki yakın süreçte hak sahiplerine teslim edeceğiz. Ben öncelikle bu projenin başından beri bizi destekleyen Çevre ve Şehircilik Bakanım Sayın Murat Kurum'a, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu projeyi gerçekleştirmesi dışında Sayın Vekilime, il başkanıma, ilçe başkanıma, ilçe başkanlarıma, Cumhur İttifakı'nın değerli ilçe başkanlarına da teşekkür ediyorum. Bu özel proje Türkiye'de örnek oldu. Daha dün nereden aradılar? Hatay'dan aradılar. Bu projenin gerçekleşmesi noktasında neler yaptığımızı öğrendiler. Biz de hem örnek olduk hem önder olduk. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden triporterlara dönüştü at arabaları? At arabalarının malum atlar tarafından yük taşımacılığına artık son verilmesi gerekliydi. At arabalarının yük taşıması bu dönemde atlara olan eziyet, atlara olan haklar ve saygı nedeniyle, sevgi nedeniyle, hayvan kuralları kanunu nedeniyle son çıkan kanundan dolayı da atların koruma altına alınmasını, bir şekilde bunları bu projeye dönüştürülmesi, bakanlık tarafından da bize verilen bu proje desteğinden dolayı Sayın Bakanımız başta olmak üzere tüm ilgili ve yetkili kişilere teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz bugün 12 triporter teslim ediyoruz. Bu 12 istihdam demektir. Keşan'da yük taşımacılığının at arabalarıyla yapıldığı bir dönemden artık bu devir kapanıyor anlamına geliyor. Firmamıza çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin diğer ucundan bize gelip bu şekilde bir ürünü takdim ettiği için de Solakoğlu firmasına çok teşekkür ediyorum. Malum zamlar ve maliyet artışlarından dolayı biraz gecikmeler ve imalattan dolayı gecikmeler olsa da bir tık model değişikliği yaptık triporterlarda. Bu triporterları kabul eden 46 hak sahibinin ortak görüşüyle bunları tercih ettik ve atları arabalarıyla beraber alıp atlarımızı barınağımızda teslim alıyoruz. Barınakta muhafaza edeceğiz atlarımızı. Sonra gönüllü kişilere de atlarımızı çiftliklerinde veya evlerinde veya köylerinde bakmak üzere de atları kendilerine teslim edeceğiz. Bunu da karşılıksız yapacağız. Atların yük taşımacılığına son verilmesi ayrıca istihdam anlamında da Keşan'da bir vizyon oluşması noktasında az önce Türkiye'ye örnek olduk demiştim. Türkiye'ye önder olduk bu vesileyle demiştim. Şimdi bu gururla söylüyorum. Keşan'ın bu konuda Türkiye'de manşetlere çıkmasından dolayı da Keşanlı hemşerilerim adına teşekkür ediyorum. Belediyemiz adına da teşekkür ediyorum. Yakup Başkanım, Onur kardeşimiz, Kültür Müdürlüğümüz, proje masamız hepsi tek tek ilgilendiler. Zabıtamız, başkan yardımcılarımız çok emek verdiler bu projenin yürümesi noktasında. Ama en çok emeği verenler, en çok heyecanımızı paylaşanlar triporterların sahipleri. Hepinize hayırlı olsun diliyoruz. Allah güzel günlerde kullandırsın sizlere. Hakkımız helal olsun. Sayın Bakanımıza selamımızı gönderdik Cuma günü. Geçtiğimiz Perşembe günü akşamı oradaydık. Hepinizin selamlarını ilettim. İnşallah 46'da bırakmayacağız. Tekrar heyecanımızı, Keşan'ın heyecanını eğer 46'dan sonra var ise buna söz vermiyorum. Çünkü proje bitti. Bu 46'dan sonra da eğer zorlar mıyız Ankara'yı, tekrar ister miyiz 5-10 tane daha, tekrar çaba sarf edeceğiz. Ve atların da artık trafikte olmaması için emniyet de bizden bilgi bekliyor. At arabaları trafiğe çıkamayacak bu 46 taneyi teslim ettikten sonra. Bunu da belirtmek istiyorum. Yasak, at arabaları teslim alınacak, at arabaları bağlanacak ve trafiğe çıkamayacak. Bunu da çünkü atların yük çekmesi artık doğru bir yöntem olmayacağını hepiniz biliyorsunuz. Bunu da sizlerle ifade etmek istiyorum.
46'dan sonraki at arabaları çıkamayacak mı?
Şimdi onları emniyetimizle konuşacağız. Kaç kişi kaldı? Onlara ne kadar süre veririz, verir miyiz? Yerini Ankara'dan alabilir miyiz tekrar? Bunlar için de bir daha görüşme yapacağız. Ama at arabalarının trafiğe çıkması zaten yasak. Plakasız, ruhsatsız olması zaten yasak. Şu anda at arabaları trafiğe çıkamaz mıyız ifadesinde zaten yasak. Çıkmamanız lazım zaten. Şu anda triporterlar bekleniyor. Bunu değerlendireceğiz tekrar, konuşacağız. Evet, ben bu 46 tanesi gelince bir tekrar buluşma yapacağız. 46 Triporter'la. Bundan sonraki 12 gelenleri de teslim edeceğiz tören yapmadan. 46 tanesi gelince yine toplu tören yaparız. Bu bir başlangıç töreni olsun. Tören de değil, bir buluşma olsun. Heyecanlarını paylaşmak için mikrofonun başına geçtik. Allah yolunuzu açık etsin. Hayırlısı olsun, sağ olun, var olun. Gelen başkanlarım dahil tüm belediye başkan yardımcılarıma, müdür amirlerime, herkese, siz vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere de Allah razı olsun diyorum. Hep beraber gelecek günlere koşturacağız, beraber yürüyeceğiz. Hem istihdamda, hem vizyonda, hem Keşan'ın gelişmesinde birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Var olun, sağ olun.
Ne oldu? Evet, ne diyeceksin? Triportörleri aldınız.
Oğlum ben almadım.
Öyle mi? Kimin? Sahibi nerede? Neler söyleyeceksiniz? Bugün araçlarınıza kavuştunuz.
Vallahi neler söyleyeceğiz abi? Keşan Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Bu uygulamayı yaptığı için. Başta Cumhurbaşkanımıza, Murat Kurum'a, sonra Belediye Başkanımız Helvacıoğlu'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun inşallah.
Her şeyden dolayı değerli Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ettik, Allah razı olsun.
Bizlere çok destek çıktılar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Birer tavuk kesin bunlara. Kan sürün şeyleri. Horoz kesin, tavuk kesin.
Beygir keseceğiz.
<laughs>
Beygir keseceğiz.
Horoz kesin. Tekerleklerine bir kan sürün. Tamam mı?
Başkanım bir şey sorabilir. Benim beygirim bir sene oldu. Neden
Onu bilmiyorum. Onu komisyona söyleriz, hallederiz. Şimdi sen alacak mısın?
Evet, gitti bir sene oldu, bir yıl oldu.
Erken verirsin sorun, geç verirsin sorun.
Bir ay sonra biz denize gideceğiz yani.
Alana sorun almıyor. Bu yetiştireceğim size söz. Bak firma burada. Nerede firma?
Biz en arkaya kaldık yani haksızlık.
Ne zaman gelecek diğerleri?
Burada çoğu insan zeytinden gelenler cipletti, onlara çıktı yani geri kalan öne yapanlar.
20 gün. Bak 20 gün diyor. 20 gün, 20 gün. Kura çekin,
İnşallah.
Bir ay sonra biz Erikli'ye gideceğiz denize.
herkesin hakkı yenmesin. Erikli'ye de getiririz. Sen merak etme.
Yani biz koca yazımız
20 gün müddet var diyor, 20 gün. Eve servis yapıyorlar, eve servis. Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Yani başkan sakın mağdur bırakma, vallahi çok fena olur yani.
Daha ne yapsın? Bir sene oldu, bir sene.
He. Biz çöp topladık, koca yazımız sezonumuz denizde geçiyor.
Size canım kurban.
Hadi bakalım. Oylarım sana.
Bana bak, tavuk kesmeyin, iki tane kuş satayım size desem kesin. Beni boş ver abi. Aman abi. Gördüm.
Şeyi de alalım, makineyi de alalım.
Bir dakika müsaade eder misin?
Teşekkür ederim. Al.
Aldım abi.
Tamam, hadi. Hadi
Murat abi bir sizinle de alalım. Murat abi. Murat abi. Biri çeksin abi ya, ben de gelirim. Evet Bayram Bey, ne konuşmak istersin?
Başkandan Allah razı olsun.
Konuşturacağım.
Motorlar iyi. Sayın Başkanım amanlara da alacak birer tane. Sayın Başkanım. Teşekkür ederim. Sana da yakışır. Eyvallah. Sürmekle işim olmaz.
Çek çek. Bunu çok çek. Bunu çok meraklı.
Sene oldu.
Senin şey bende.